Hey arkadaşlar, ben Eymen, bugün Minecraft'ta Süleyman gördüğünüz gibi e, Los Angeles'teyiz, yanımda Kemal Kanka.
Hoş bulduk hemen. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi ne olsun ya. Nereden gidiyoruz?
Mantek Team. No Team. Hayır yaz kanka. Bir şey yazma be, bir şey yazma, bir şey yazma, taklit atacak.
Ha aynen.
Görmemiş gibi yap. Kanka bak, ama bak, e, nereye doğru gidiyorsun? Tam karşıya doğru. Senin arkana doğru herhalde, bilmiyorum. Aynen tam karşıya doğru bak.
Ne taraf abi?
Hey benle gel, benle gel.
Neredesin lan?
Bak sen neredesin bakayım sen.
Tamam görün, devam et, devam devam devam. Devam.
Defres. Bizim onun haberi var abi, aynı abi yapıyor. Depresyondayım.
Kim o?
Şeyleri falan söylemiyor, diamond çıktı. Arkandayım kanka. Sen yukarı çık, yukarı çık direkt. Şu, şu chest'i ben alayım. İki tane diamond'ım var.
Nice.
Çubuğum yok ama.
On çubuk çıkarsa orada şey var, crafting var uçakta.
Adam geliyor. İnşallah kılıcı yoktur.
Ben şimdi tamam.
Çıkıyorum yukarı. Evet, düştüm.
Haydi abi.
Başlayacağım ha.
Ne oldu lan?
Abi çıkmıyor bu amıkla bu.
Sen çıkamıyorsun salak.
Abi çıkıyorum da bak su, hani suyun üstünde yüzüyormuş gibi oluyorsun ya. Biraz çıkıyorsun dışarı.
Ha.
Öyle yapınca aşağı düşüyor ha. Güzeldi. Neredesin abi?
Oğlum, sen neredesin? Oğlum yukarı niye çıkıyorsun?
Uçağa çıkıyorum.
Abi uçak ora değil ki ya.
Neresi?
Uçak şuraya.
O zaman geliyorum.
Tam karşı, onun yukarısı. Ana satayım, aşağı düşüyordum.
Çabuk sıktın bari.
He?
Çabuk.
Çabuk çıktı.
Demir.
Çıkmadı.
Demir çıktı, sen de demir kılıç yapardık bir tane.
Allah.
En nerede ne?
Lan! Ha sandım arkadan biri atladı.
Geliyorum. Vuracak bir şey var mı?
Senin var mı?
Yok işte, olacak ama şimdi.
Hem de diamond.
Düşmese miydi? Öleceğim bak. Dur şurada basarak yapayım bari. Ayağım parkur noob. Hop. Hop. Hop.
City'ye attım chest'e.
Alttakini aldın mı?
Yok. Sen... Oğlum bu kim lan? Ha sen.
Ha?
Ben onu alayım da sen git şeye.
Çık da alayım.
Tamam sen git yukarı abi. Aa, atayım sana şey de. Al çubuğu. Yukarıda şey.
Ay. Double oh yeah, come on bitch. Setim iyi.
Vuracak bir şey çıktı mı ya?
Yok oğlum, elmas kılıcım var. Sana, sana da mı çıkmadı?
Yok. Aa, pardon pardon, çok özür dilerim yanlışlıkla.
Abi ne vuruyorsun? Chestler burada, aldın mı?
Aha.
Demir çıkmadı mı hiç?
Haydi.
Al sana kask falan atayım.
Ya boş ver, şey yaptın mı?
Al yaptım.
Tamam haydi o zaman.
Ha, abi benim rotam dur dur. Anasını satayım. Neyse iyi armorum var da fazla canım gitmedi.
Gel.
Gel gel benimle gel. Bak rotam var çok full chest. Geliyor musun benimle abi?
Geliyorum.
Gel bak şuradan aşağı iniyoruz. Bak şurada chest varmış hem de.
He tamam, şu hemen karşıda var, tamam.
Olta çıktı. Sana gözlük var orada.
Ya benim zırhım var.
Giysen o zaman.
Hemen şuradaki chest'i niye atladın?
Al abi.
Ha, boşmuş.
Gel benimle şimdi. Sen karşıdan git.
Tamam ben şuraya gidiyorum.
Bak şu karşıdan git. Biliyorsun değil mi benim rotamı?
Ne?
Buradan.
Oğlum buraya eskiden benim rotam.
Öyle mi?
Aha.
Ben burayı yanlışlıkla keşfettim ve ben burayı bir Giant'da sanıyordum. Evet buraları bir almış. Güzel.
Vuracak bir şeyim var.
Buraları adam almış. Aynen bunları almış adamlar. O zaman karşıdan gideyim ben.
Ama vuracak bir şeyim çok kötü.
Ne?
Tahta balta.
Adam kesersem güzel olur.
O güzel taş kılıç.
Oo nice.
Taş kılıç değil de tahta kılıç.
Tamam.
Oltam var, senin var mı?
Benim de var.
Tamam o zaman.
Al sana da tahta. Aa demir çıktı. Çubuğun var mı?
Yok.
Tamam olsun buluruz büyük ihtimal.
Hemen sana zırh atayım mı?
Benim zırhım şey e, zincir, gözlük zincir, pantolon ve demir kask. Ondan iyi varsa at.
Zincir kafalık var, bir de zincir ayakkabılık var.
Zincir ayakkabı bende de var şu an çıktı.
Neredesin ki sen?
Aha şuradayım. Bak şuraya dümdüz gidiyorum.
Tamam.
Gel, geliyor musun? Biliyor musun burayı?
Geliyorum.
Arkadaşlar bu arada yan yana oturuyoruz, ondan dolayı o beni görebiliyor şu an.
Ha evet. Ha sen şeye atladın. Gemiye.
Aynen gördün mü?
Allah Allah.
Abi bak o köprü var ya, onu diğer tarafında dümdüz ilerle. Diamond çıktı bir tane daha. Sen at. Ha gel, gelmiyor musun abi? What?
Geliyorum.
Göremiyorum. Abi onun tüm ne kadar şey varsa ben hepsini aldım neredeyse.
İyi o zaman.
Dümdüz gelmeye devam etsen bence.
Denize atladım. Allah'ım. Kaç kişi? on iki kişi kalmış hemen.
Tamam. En erken galiba biz yaptık değil mi? Şey elmas kılıcı şu ana kadar büyük ihtimal. Tabi bug hariç.
Ha gördüm seni. Görmedim de yani senin olduğun yerdeydim.
Bekliyorum gel.
Sen hala karşıda mısın?
En dipteyim.
Ha şurası.
Aynen ben oradayım.
Bunlar senin mi attın lan buraya?
Hayır. Adam var mı orada? Yok. İşte bak şu gizli mağara vardı herhalde şurada tam yanlış hatırlamıyorsam.
Bekle hemen bekle, sana bir sürü zırhım var.
Tam geliyorum. Gel sen gel yani.
Dur orada. Oo, nereye gideceğim ben?
Ya ben nerede? Şurası da duracağım.
Tamam geliyorum. Hmm, ama abi senin üstündekinden iyi yoktur ya.
Tamam o zaman sallam.
Şimdi başlayalım. Şunu at, şunu at.
Burada gizli bir yer vardı. Neredeydi o? Ha, tam şuradaydı.
Ha, yanlışlıkla envanteri açtım.
Dedim sen mi öldün? Sen botun.
Pantolon var bir tek demir.
Tamam getir. Benim sana demir kaskım var. Sende var mı?
Aha var.
Tamam dur. Şu gizli yere gidiyorum ben. Biliyorsun değil mi?
Aha. Abi adam var.
Ben gizli yere giden benim.
Demir kılıç ve full set.
Dalalım mı?
Abi uzakta.
Gel. Oha, bloğun içinde kalıyordum az da. Abi ben bu parkuru yapmayacağım. Bence sen de yapma. Kenardakileri alıp gidelim.
Tamam.
Diamond çıktı ve çubuğum yok. Senin var mı? İki tane diamond var.
Yok benim çubuğum.
Hadi çabuk çıksın şuradaki chest'ten.
Çıkmadı mı?
Dur dur açıyorum bir tane daha. Oba çıkmadı. Demir gözlük falan çıktı.
Tamam.
Şu parkuru yapayım mı kanka? Elmas kılıcımı falan sana atıp.
Yok ya, boş ver.
on yedi kişi kalmış.
Boş ver. Gel. Gel hemen. Al. Şunları ben lava atayım da. Ha, pardon ben aldım.
O full oldum kanka.
Ben aldım al.
Full oldum şu an atarsan.
Tamam.
Ah sana da zar atayım. Ne varsa hepsini atayım mı?
Gerek yok.
Ye,
Ulan taş kılıçları attım ya.
yok mu senin taş kılıç şu an?
Yok.
Ya abi ne yaptın? Şu parkuru yapıyorum o zaman.
Ya hayır ya, gel haydi gidelim.
Yapayım mı geleyim mi?
Ya yok ya gel.
Düşeceğim buradan aşağı. Ah düştüm. Sen basana kadar ben bastım.
Hiç takma. Hiç takmadım ha. Rahat dur la. Tırrek.
Abi adam var galiba yukarıda. Ya da particle çıktı. Son anda geçti.
Yemek yiyeyim ya.
Ben dur şurada chest ve crafting var. Şunun içinde iki tane chest var. Adam var orada gel.
Bekle bekle bekle.
Ya ok çekiyor. Hıyar. Of kafama oturtturdu oku.
Ha şurada.
Aynendir.
Sana atlayacak dur.
O diamond kılıç.
Abi dur. Tamam kaç.
O kadar vurdum ona kanka. Çok vurdum ona. Çık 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 çık.
Hadi ben de vuruyorum. Ben de vuruyorum.
Çık çık öldün. Öldün abi.
Tamam ben geç. O öldürdüm lan.
Öldürdün mü? Sen de öldün.
Evet. La hayır lan.
Ha elmas kılıcı ben çömeldim al. Ha ben almamışım elmas kılıcı al al.
Yo burada burada. Aldım tamam.
Adamsın kanka. Kaç canın var kal kaldı?
Beş buçuk.
Benim full. Niye atladıysam aşağı.
Ölürsün.
Tam o golden apple çıktı.
E, hemen yayın bir şeyin var mı?
Oo dehşet. Kankacım okum var, yayım yok.
Tamam yay var gel.
Açsana bana. O üç tane şey var. Elmas.
Vallahi ah. Olta da al. Tamam.
Adam abi adamın seti iyi değil miydi? Dur kanka yakalım bu yer bur, e, burayı bir yere.
Adamın seti o kadar iyi değildi bence.
Yaksana çakman varsa.
Var.
Yaksana, benim hiç yok.
Tamam, atacak bir şey yok ki.
Ee, bak inşallah senin bu setlerin daha iyidir bunlar senin. Botun var mı demir? Al o zaman.
Sağ olasın.
Q Q Q. Şöyle atalım.
altı kişi kaldık.
Şunu da at. beş tane de demirim var. Çok manyak.
Güzel. Tamam mı?
Bakayım. Tamam kadar.
Söndü zaten haydi.
Sen mi? O zaman sen. Dur yayı ben alayım, tamam yayı ben aldım.
Adam var mıdır ya? Ortaya gidelim mi ortaya?
Adam vardır. Ortaya <clears throat> gidelim ama diamond çıksa güzel olur.
Ne o?
Diamond varsa güzel olur.
Ha.
Dur şu double'ı bir açmadıysa açalım.
Açmışlardır ya.
Ok çıktı, açmamışlar. Yemek de çıktı.
O zaman şuradakini de açmamışlardır.
Diamond çıkarsa tamam. Diamond bot.
Ama Gapple çıktı.
Tamam bende de var Gapple go.
Gel ortaya.
Tamam ben ortaya doğru gidiyorum.
Şuradan şuradan şuradan.
Şu T N T parkurunu yapalım mı?
Ya boş ver.
Zaten o yapılmıyor herhalde. Daha chest. Ve adamla mı kapışıyorsun?
Yo.
Abi ben çok yanlış yerlere geldim. Adam var mı ortada?
Abi daha ortaya yeni gittim.
Var mı adam?
Var.
Diamond arıyorum ya. Ok falan çıkıyor. O altı tane demirim var kanka sana. İki tane demir varsa ne chestplate yapalım sana.
Abi arkalı adam.
Kaç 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 kaç. Ölüyorsan kaç.
Hayır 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 tamam. Ben de ben de ben de.
Ortaya geldim. Bakayım.
Ben de. Ben de tamam öldü öldü.
Kaç kaç.
Öldürdüm.
Tamam.
Sen neredesin?
Arkandayım.
Al, al, al de, elmas bot, bot yap.
Bu benim. Oo, kendime mi yapayım kankacım adamsın?
Yok bana değil.
Zaten kendim yapacağım.
<laughs>
Ha, iki tane şeyin var mı?
Ne o?
Demirin.
Ee, üç tane var.
At at sana ha, chestplate'in var mı zaten, tamam.
Yok var her şeyim ya.
Tamam o zaman güzel.
Oltaları atayım.
Ha butu sana atayım al.
Yok ya yok yok istemiyorum.
Oğlum kasmaya girdi şu an.
Niye?
Ne bileyim lan.
Ben şey yapayım.
Biri dikili gidiyor akşam orada. Abi iki kişi kaldı, iki kişi. Maya taktiksel oynayalım, hiç dalmayalım direkt. Tamam mı?
otuz bir tane okum var.
<laughs> O reis. Bende yirmi tane var.
Birini attım havaya. Haydi.
on saniye sonra deathmatch.
Şu tarafa gidelim.
Abi boş ver ya, on saniye sonra deathmatch. Adam gelirse.
Abi niye gitmek ya? Dört kişiyiz.
Evet burada dört kişi abi.
Dört kişiden başlıyor.
Evet abi bir yanıyor.
İki tane yapılım var Eymen.
Bir bende de var bir tane. Yiyorum bir tanesini ben.
Yeme.
Tam yemedim. Oradakine ben de ok vurdum kanka.
Ben de. Abi gel Eymen. Eymen sana da al.
Adam geldi.
Tam bende. Harika.
Sen ona git, ben buna gideyim.
Tamam. Abi yaktı beni.
Adam beni yakmaya çalıştı. Bu ama yakamadı.
O bir tane vurdum.
Kestim.
Helal olsun. Yapılayıp geliyorum. Hemen arkanda. Geldim.
Öldüm, öldüm.
Kaç.
Öbür geldi. Ah tamam olsun, sen kazanırsın.
Abi tam bende.
Hadi.
Nerede? Oha hayır.
Kaç. Hayır almalısın onu.
Çok. Abi nerede lan?
Arkanda. Abi al şunu.
<laughs> Tamamdır lan dur.
Kendi sat.
Oğlum canım fazla.
Bence Gapple'ı risk atma Gapple'ı.
Yedim abi bir tane.
Bir tane daha iyi o zaman. Kaç kalbin var?
Bir sürü.
Ayağım Gapple'ı bırak. Zorlama.
Şu bir.
Zorlama Gapple'ı.
Tamam. Hep ben...
Adam kılıç yapıyor. Git git kılıç yapıyor.
Valla.
Yaptı, elmas kılıç yaptı. Öldüm.
Lan ne öldüm lan?
Okla okla. Bayağı okla.
Ay yandı.
Yani okla.
Abi niye oklayayım ya?
Gapple'ydi.
Tamam yine gitti Gapple etkisi. La bir yandım lan. Şu bir tamam.
Katniss.
Bağırma la, ben bağırmıyorum.
G G.
Neyse. G G yazayım da.
Evet arkadaşlar, e, videonun sonuna gelelim.
Evet.
Daha fazla Hunger Games'in like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.